Aramızda Selendi Belediye Başkanımız var. Köyümüzün yetiştirdiği. Onu mikrofonu davet ediyorum. Sayın Nurullah Savaş'ı. Buyurun.
Öncelikle Peygamberimizin cennet ayaklarının altındadır diye müjdelediği kıymetli analarımızın Anneler Günü'nü kutlayarak söze başlamak istiyorum. Bir de dün hain bir saldırı sonucu Hatay Reyhanlı'da hayatlarını kaybeden yaklaşık 45 civarı vatandaşımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar temenni ediyorum. Evet, birçok hemşeri derneklerinin görevimiz gereği toplantılarına katıldım ama bugünkü katıldığım toplantı benim için apayrı, önemli bir yeri olan toplantı. Gerçekten ta ki çocukluğumuzu yaşadığımız, bir türlü insan hangi yaşına gelirse gelsin silinmesi ve unutulması mümkün olmayan, bu hazda hatıraların yaşanılmasının hiçbir şekilde imkanının olmadığı bir günü tekrar yaşıyorum.
Başlıyoruz. 1, 2, 3. Düşme, düşme. Düşme. Dedim düşme. Düşme.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Evet, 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 evet.
Ver ödüllerini.
Cam borcam için çektik 1106. Borcam için 1106. 1106.
1106.
Evet. 1106. Tekrar borcam için 1252. Borcam 1252. 1252.
Gelmeyen var mı? Son borcam olsa bir tane değiştirelim arada ya.
Çek, bir daha çek.
Kilim halı var bak orada, battaniye var.
Tekrar borcam için 1105. 1105. 1106 borcam ver.
Tamam mı o da?
Bu tamam. İki tanesi borcamın boşta.
Tamam mı?
1105.
Battaniye ver.
Evet, battaniye için. Battaniye çekilişi çek.
1105.
152 battaniye, 152. 152 battaniye. Ver borcamı.